Marco Asensio transferinde Fenerbahçe gaza bastı. Paris Saint-Germain ile bonservis konusunda büyük ölçüde anlaşıldı. Mourinho'nun da ısrarla istediği yıldız oyuncuya yıllık dokuz milyon euro maaş öneriliyor. İstanbul'a davet edildi, sağlık kontrolleri ve imza için geri sayım başladı. Ama Asensio hala son kararını vermedi. A C Milan ve Villarreal gibi kulüplerde devrede. Peki bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe ne kazanır ne kaybeder? Şimdi bu cevabı arayacağız. Kim bu topçu Marco Asensio başlıyor. Birinci bölüm. Marco Asensio kimdir? Marco Asensio Willemsen bin dokuz yüz doksan altıda İspanya'nın Mallorca adasında doğdu. Annesi İspanyol, babası Hollandalıydı. Daha çocukken dizindeki kemik problemi yüzünden futbol oynaması tavsiye edilmedi. Ama o bırakmadı. Mallorca altyapısında parladı. on yedi yaşında A takıma çıktı. İlk profesyonel maçında da gol attı. İspanyol basını onu yeni Iniesta diye tanımladı. iki bin on dörtte Real Madrid sadece üç buçuk milyon euroya onu transfer etti. Önce Mallorca, sonra Espanyol'a kiralandı. iki bin on altıda geri döndü ve daha ilk resmi maçında Sevilla'ya otuz metreden gol attı. El Clasico'da gol attı. Şampiyonlar Ligi finalinde gol attı. Zidane ona geleceğin yıldızı dedi. Ama iki bin on dokuzda yaşadığı çapraz bağ sakatlığı kariyerinde büyük bir kırılma yarattı. Aylarca sahadan uzak kaldı. Döndüğünde ne hızlı kalmıştı ne de eskisi kadar güven. Yine de Real'de kalmayı başardı. Rotasyon oyuncusu oldu. iki bin yirmi üç yazında Madrid defteri kapandı. Paris Saint-Germain'e transfer oldu. Kariyerinde yeni bir sayfa açmak için. İkinci bölüm. Asensio son sezonunda neler yaptı? Asensio'nun Paris Saint-Germain'deki ilk sezonu beklentilerin altında kaldı. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda da düşük tempoyla başladı. Lig birde on iki maçta sadece iki gol attı, dört asist yaptı. Luis Enrique onu ilk on birde değil yedek kulübesine yazdı. Paris Saint-Germain formasıyla bu sezonda toplam on altı resmi maça çıktı. Ama Ocak iki bin yirmi beşte Aston Villa'ya kiralanınca işler değişti. Premier Lig'de on üç maçta üç gol bir asist yaptı. Şampiyonlar Ligi çeyrek finaline yükselen Aston Villa'da kilit rol oynadı. Toplam sekiz maçta sekiz gole doğrudan katkı sağladı. Oyuna sonradan girdiği anlarda bile maçı çevirdiği oldu. İngiliz basını onun için rotasyondan gelip maçı kazandıran oyuncu dedi. Bu sezon toplamda yirmi dokuz maç, yedi gol ve altı asistle tamamladı. Paris Saint-Germain'de tutunamayan Asensio, İngiltere'de adeta yeniden doğdu. Üçüncü bölüm. Asensio Fenerbahçe'ye neler katar? Marco Asensio Fenerbahçe'ye gelirse bu bir transfer değil, stratejik bir hamle olur. Sağ kanatta oynayabilir ama merkezde on numara rolüne de rahatlıkla geçebilir. Sol ayağıyla attığı çalımlar, ceza sahası dışı şutları, dar alandaki pas oyunuyla kilitleri açabilir. Oyun görüşü yüksek. Özellikle Fred gibi pas istasyonlarıyla birlikte oynarsa hücumda müthiş bir ahenk kurabilir. Avrupa kupalarında da tecrübesi var. Büyük maçlarda ne yapacağını biliyor. Ama riskleri de var. Sakatlık geçmişi Asensio için hala bir soru işareti. Hızlı oyunda bazen tempoyu düşürüyor.
Ve zaman zaman maç seçtiği eleştirileri hala kulağımızda. Fenerbahçe'ye gelirse bu Asensio için kariyerinin son dönemeçlerinden biri olur. Ya yeniden doğar ya da sıradanlaşır. Her şey mental durumuna ve takım uyumuna bağlı. Peki siz bu transfer hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca bu serinin devam etmesi için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.